Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber babamın iş yerinden harika, çok güzel e, şemsiye aldım. Bayağı da bir kıyafet aldım. Şimdi sizle beraber göstereceğim. Şimdi gelin benimle. Şöyle dana bir paketimiz var arkadaşlar. Çok büyük. Şöyle yere koyayım. Şunu size de şöyle. Arkadaşlar tabii ilk önceliğim, Allah, şunu da almayı unuttum. Tamam. Geldim arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Ben ilk önce şöyle bir eşofman aldım. YouTube kanalımda <laughs> giyeceğim bunu. Böyle kenarı şöyle ve bunun üstü var arkadaşlarım. Şöyle de bir üstü var, boyunlu. Alabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da böyle Polmark yazıyor. İş yerimiz yani. Ve bir tane de şöyle bir cincicik bir hırkamız var. Ben bunu, kumaşı öyle güzel ki arkadaşlar. Pembesi de mis ya. Çok sevdim. Hemen giyesim var. Şu kollarına falan bakar mısınız rengine ya? Çok güzel. Ben çok yumuşak bir de. Ve şöyle bir şey de aldım arkadaşlar. Pembiş yine. Ben her şeyimi pembe aldım arkadaşlar. Şöyle bu da boyunlu yine. Uzun kollu. Bunun da kumaşı çok güzel. Ve geliyor geliyor geliyor. Yine bir eşofman ama bu, bu sefer pes pembe bir eşofman. Ve onun üstü de var. Crop. Arkadaşlar. Çok güzel. Bu da yine uzun kollu ve kumaşı yine harika arkadaşlar. Ben şunlara ve az önce gösterdiğim şunun üstüne ve buna şöyle bir şey yapacağım. Ee, neydi? Bu e, üstüne böyle uzun kollu bir penye giyeceğim. İçine atletimi giyeceğim. Sonra bunu üstüme giyeceğim çarşamba günleri okulda serbest kıyafet olduğu için. Sonra sıcakladığımda bunu çıkartacağım. O altın, o altındaki tişörtle duracağım ve içi de termal. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bir de size şemsiyemi göstereyim. Arkadaşlar benimle gelin, siz bir bekleyin. Şöyle böyle şey savaşa girecek gibi bir şey aldım. Şemsiye. Tut tut tut. Arkadaşlar kapaklı. Böyle. Prensesi normalde de şu anda gösteremiyorum. Böyle çok güzel bir şemsiye. Bunu çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ama şimdi şu var ya, şu. Bunu çıkardığınızda şu kapak da çıkıyor. Sonra normal kullanabiliyorsunuz. Ama ben kapaklı olduğu için aldım arkadaşlarım. Gerçekten harika bir şemsiye de aldım. Şimdi size şöyle bir saldıralım mı?
Çok güzel arkadaşlar. Ben de bunu bunu da çok sevdim. Çok güzel böyle bir alışveriş yaptım küçük. Harikaydı. Sizi seviyorum. Şey, şöyle yaptım. Bu arada arkadaşlarım, e, gelmek isteyenler bu ürünleri beğeniyorsa Polmark'a gelebilir arkadaşlar. As Merkez'in hemen yanında. Harika e, harika ürünler var arkadaşlar. Ben daha bunlar benim sevdiğimin yarısı. Benim gardırobumun tamamı Polmark'tan arkadaşlarım yani. Çok güzel. E, çok güzel ürünlerimiz var. Sizi bekliyoruz gelmeye. Ben de orada olacağım zaten.